Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün düşük bilgisayarda pardon nasıl yükseltiriz bilmem ne bilmem ne. Hemen bu bilgisayara geliyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. Windows sürümü benim. Windows on Pro'ymuş. İşlemcim Intel R bilmem ne. Yüklü bellek. Bizim için gigabyte yapacağız. Gelişmiş sistemlere geliyoruz. Hemen gelişmişe tıklıyoruz. Normalde bilgisayar adı ya da donatım filan. Gelişmişe geliyoruz. Ayarlara geliyoruz. Ondan sonra böyle bir görsel efekt falan çıkıyor. Görsel efeğin yanında gelişmiş var. Gelişmişe geliyoruz. Burada otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz megabayt yazıyor. Değişti. Normalde bin dört yüz iki yazıyor. Onu siz silin. Bunu otuz iki bin altmış sekiz yapın. Sonra tamam deyin. Ee, onu ayarladıktan sonra siz değiştir yapıp ayarla yapacaksınız. Ben ayarla, ayarladığım için olmuyor. Bakın tıklıyorum. Ben de gördüğünüz gibi olmuyor. Ayarladıktan sonra e, hemen Windows'unuzu iki dakika yeniden başlat yapın. Ama ayarla yapıp tamam yapıp hemen Windows tuşuna basıyorsunuz. Ve kapat ayarlı e, yeniden başlatıyorsunuz. Konuşamadım. Burada işimiz bitiyor. Hemen sildim onu. O tuşla R'ye basıyorsunuz. Bu çıkıyor. İlk önce private yazıyorsunuz. Tamam diyor. Devam diyoruz. Burada gördüğünüz gibi bomboş şeyler var. C T R'leri A ile yapıp bunları hemen geri dönüşüme atıyoruz. Bekleyin, benimkisinde fazla olduğu için bunu tüm geçerli öğeler için için yap diyoruz ve atlaya basıyoruz. Bunlar kalabilir. Bunlar bilgisayarın kendi şeyleri. Ondan sonra yine buna basıp buraya Shift beş yapıp temp yazıyoruz. Tamama geliyoruz. Buradaki tüm her şeyi silin. Bunlar hani ne diyeyim, böyle video çekmişsinizdir. Diyelim YouTube kanalınız var. Video çekmişsinizdir. O çektiğiniz videoların eski artıkları. Alın bunu üç yüz beş program yazıyor. Atın geri dönüşüme.
Yani sıkıntı yapmayın. Bilgisayarımın hepsindeki eşyalar gitti bilmem ne falan. Hiç sıkıntı yapmayın. Bilgisayara hiçbir şekilde hmm, sorun vermiyor. Ama yanlış bir dosyayı silerseniz, mesela dur göstereceğim şimdi. Bunu yine bütün bunu tüm geçerli öğeler için yapıyoruz. Atlaya basıyoruz. Diyelim belgelerdeki tüm dosyaları sildiniz ya da resimlerdeki tüm. üç D objekteki ya da documents'leri sildiniz. Documents'ı sildiniz mesela. Ya da ne bileyim C'ye gelip bazı YouTube videolarında şey diyor ya, bu bilgisayara gelin. Şunu gelin diyor. Buna sağ tıklayın diyor, özellikler filan. Onu sakın yapmayın. Ben inandım. Yaptım. Olmadı. Şimdi dediğim yere gelin. Bu bilgisayara geldiniz. Şu C'ye tıklayın. Açtınız ya. Şurada temp yazısı var bak. Uğraşacağım bir de. Her neyse. Temp'e basın. Ve burada sizde daha çok dosya vardır. Ben daha yeni sildim. Falan filan. Temp'e gelin. C T R L A ile alın. Bunu geri dönüşümünü atın. Şimdi işimiz bu, bu kadar. Bu gölge boşalt. Evet diyorsunuz. Sizi bekletecek. Şu an bilgisayarın birazcık daha hızlandı. Sonra denetim masasına geliyorsunuz. Sistem ve güvenlik. Buradan depolama alanlarını yönete basın. Yeni havuz ve depolama alanı oluştur. Evet deyin. Burada ne diyor? Depolama alanı bilmem ne. Depolama alanları, alanları ile çalışan sürücü yok. Bu ne demek? Ee, bunu nasıl anlatabilirim? Şu ya olur. Bu bilgisayara girin. Hani şu C kısmı var ya, o. Buraya e, şimdi o C'ye geldiniz. Bunu kopyala. Sonra Google'a gelin. Bunu yapıştır. Buraya yap. Google'a gelip bunu yapıştırdığınızda size buraya, buradaki kendi dokümanlar açılıyor. Bu tempi komple sil.
Mesela girin bakın. İçi boşsa silin. Bakın. Lazım olmayacaklar varsa silin. Benim lazım olmayacaklarımı sildim. Ortak mesela. Ortak videolarda bir şey yok. Ben ortağı sileceğim. E, sil. What the fuck? Bir dakika dur. Her neyse işte. Hata yapmamaya çalışın. İyice bakın. Ben bakmadan sildim. Ortakta da kullandığım bir şey yok vallahi. Sonra A'ya gelin. Paylaşım bulunamadı dedi. Her neyse onu takmayın. Sonra şu şurada özellikler yazısına tıklayın. Bekleyin. Hı, açıldı. A diyor, ortak A var diyor. İki tane. Ethernet var. Bir de internet var. Her neyse. Burada hiçbir şey yapmayın. Bunu direkt kapatın. Bunu, bunu da kapatın. Bunu yenile. Bunu sizin şey yapmanız gerekiyor. Bunu şu geri dönüşümdekileri de boşaltın. Tamam. Bunu gelip slash iki e, buraya ekrana sağ tıklayıp ki şi leş tire tıklayın, incelemek zorunda kalıyorum. Ben ekranı küçülteceğim. Arka planı renklerden renk ee, nasıl biliyor musunuz? Arka plan mesela mavi olacak. Şu an bende dondu. Bayağı sildim çünkü. Arka plana gelin. Resim değil, düz renk seçin. Bir tane en boş renk. Siyah. Ama benim bilgisayarım bayağı iyi olduğu için resimde kalacak. Ama sizin onu e, açık renk yapmaya, koyu renk yapmaya çabalayın. Bu giriş ekranında resim yapın. Buradan istediğinizi seçin ya da Windows Spot ışığı yapın. Ya da yapmayın. Slide gösterisi hiç yapmayın. Eğer bilgisayarınız çok kötü, kötüyse resimlerden bir tane küçük renkli bir resim yükleyin. O kadar. Temalara gelin. Temalarla hiçbir şekilde oynamayın. Sonra yazı tiplerine gelin.
Burada hiçbir şey yok yani. <laughs> Yazı tiplerini bakın. Yazı tipleri normal. Yazı tiplerini sakın ellemeyin. Başlata gelin. Başlangıçta daha çok kutucuk göster. Kapalı. Bunlar sizde de açık olabilir. Bilmiyorum. Görev çubuğuna gelin sonra. Görev çubuğunu kilitle. Kapalı. Bak. Ka- bu açık olacak. Kapalıysa. Masa üstü modunda görev çubuğunu otomatik olarak gizle. Bakın. Bu da çok önemli. Bu bilgisayarınızı da kastırır. Açıksa kapatın. Çünkü neden biliyor musun? Bak. Diyelim sen şu an bu şekilde bir oyun oynuyorsun. Oyun oynarken mouse şuraya gitti, açıldı. Yukarı çekiyorsun, açılıyor. Kapanıyor, açılıyor. Bu bilgisayarın hızlı, yani mouse'u hızlı hareket ettirdiğin için göstereyim. Hızlı hareket ettirdiğin için bu bilgisayarın sistemi eğer düşükse bunu kaldıramayabilir. Ha, bilgisayarın yüksekse koy. Ben koymak istemem. Tablet modunda görev çubuğunu otomatik olarak gizle. Bu tablet modundayken, yani tablet modunuz yoksa kapatın. Yani açmayın bile. Küçük görev çubuğu düğmeleri kullan. Bu. Bu bunu açın. Başlangıç düğmesinde sağ tıkladığımda veya Windows tuşu X'e bastığımda menüdeki komut istemi Windows programları bana bir dakika. Windows X. Bunu kapat bakayım. Hayatımdan bir şey değişmiyor. Görev çubuğunu ekranda altta olacak. Görev çubuğu düğmelerini birleştir. Heh. Ee, bile hiçbir zaman birleşmesin. Neden biliyor musun? Bu birleştiğinde zaten bak. Şunu görev çubuğu küçült dediğimizde. Yani ama siz bunu küçülük yapacağınız için o küçült kalıp bunu da hiçbir zaman yapıp rahatça kullanabilirsiniz. Bununla işimiz bitti. Ana sayfaya geliyoruz. Buradan sisteme gelin. Monitörde eğer sizin bilgisayar kötüyse sekiz yüz altmış.
Ee, ben geri alacağım. Benim bilgisayarım gayet iyi. Allah razı olsun. Ay sekiz yüz altmış demişim. Sakın sakın sakın. Yanlış dedim. Bine e, dur. Niye ben hep yanlış söylüyorum be? on bir elli iki. Heh, bunu alın. Değişiklikleri koru. Ama bunu alırsanız ekranınız birazcık şu şekilde gözükür. Ben on iki bin, on iki bin, dur ben hemen bin, on iki bin seksen alayım da. Değişiklikleri koru, düzelteceğim ben. Benim normalde on iki bin seksen ya da on bin dört yüz, ay on iki bin demiş. bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış ya da bilmem kaç bilmem kaç. Ben en son bin dokuz yüz kullanmıştım. Her neyse siz bunu on bir bin yapın. Ya da on iki bin, ay bin, on bir bin ne? bin yüz elli iki ya da on iki bin, bin iki yüz seksen yapın. Burada işimiz bitiyor. Sesi, sesi zaten hiç ellemeyin. Sesle bir alakamız yok. Bildirimler ve diğer bildirimlerini kapat. Bakın bunları şu şekilde yapın. Bunu kapatın. Hepsinin bildirimleri kapalı. Odaklanma yardımı mesela kapalı. Hayır, ya, ay pardon. <laughs> Ben de kapalı değil de. Güç ve uyku. Bunu en az beş dakika yapın. Ben neden on dakika yapıyorum? Benim işim oluyor. Ben ama hiçbir zaman yapmak istiyorum şu an. Dur lan, işim olduğunda kapansın. Depolamaya geliyoruz. Akıllı depolama. Akıllı depolamanın illaki açık olması lazım. Ben yüz kırk dokuz gigabayt varmış. seksen gigabaytını, seksen dokuz gigabayt kullanmışım. altmış gigabayt. Bu akıllı depolama gereksiz olanları siliyor. Tablet modu. Oturum açtığımda diyor masa üstüne ya da tablet moduna. Şey bu, dur. Son bak. Açtığınızda veya kapattığınız geçiş yapmadan önce her zaman onu ellemeyin. Çok görevliye.
Çok görevliyi de kapatın. Bu bilgisayarda göster. Eğer bir tane daha bilgisayarınız varsa göstersin. Benim ayarlarım bu. Ben ayarlardan full kapattırdım bunu. Bilmem ne bilmem ne. Şimdi ben size bunu Windows on Pro olanlara söylüyorum. Tablet moduna nasıl geçeceğimizi de anlatayım. Şu kısım var ya bak. Şu mouse şurada. Şu hemen şu bildirimlere gelin. E, keşke bildirimleri <laughs> kapatmasaydım. E, bildirimleri ilk önce açın. Heh, tüm bildirimleri sil. Sonra ayarlara gelin. Şu, şunlardan bildirim almak istemiyorum mesela. Bak ama sakın bunu kapatmayın. Çünkü o işinize yarayacak. Ayarlar, ayarlar her şey orada. Bakın bunun kapalı olmaması lazım hiçbir şekilde. Sonra bunu alın. Sonra gelin buraya. Genişlet tablet modu. Şu an tablet modu. Tablet modunu açtım. Tablet modu bu. Yani bu, bu sadece tablet modu ee, diyelim. Masa üstünüzde bir şey yok. Tablet modundan mikroskop falan. Ama ben tablet modunu hiç kullanmıyorum. Ben tablet modunu kullanmıyordum. Çık lan. Ben ayarlardan tablet modunu kapatacağım. Hmm. Hmm, tabii ki de. Bunları kapalı. Ve bu şekilde gelelim. Hemen yenile. Bu şekilde bilgisayarınız bir ya da iki kat daha hızlı artacak. Ha, eğer daha çok performans istiyorsanız gelecek yeni videoyu bekleyin. Bilgisayarınızı tam on kat hızlandıracak bir taktikle karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Kapamadı. Bye. Bye.